En azından önce hoş geldiniz diye başkan.
İlçe genelinde imar ve 18. madde çalışmalarını sürdüren Meram Belediyesi, Alparslan ve Ulubey mahallelerinde imar uygulaması çalışmalarını tamamlayarak hak sahiplerine tapularını dağıtmaya başladı. Belediye Meclis Salonu'nda düzenlenen tapu teslim törenine Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, mahalle muhtarları ve hak sahibi vatandaşlar katıldı. Törende konuşan Başkan Mustafa Kavuş, sağlıklı bir şehirleşmenin başlangıcının imar uygulamaları olduğunu ifade etti.
Geçtiğimiz yıl toplam 9 milyon metrekarelik bir alanda 2666 kişiyi malik olarak ilgilendiren 18. madde uygulaması tamamlanmış oldu. Hep beraber olmaktan ben gerçekten mutluyum. Tekrar Allah'ım hayırlı mübarek etsin inşallah.
Konuşmasının ardından Başkan Kavuş, Alparslan ve Ulubey mahalle muhtarları ile birlikte hak sahiplerine tapularını teslim etti.